Ee, Antep'in ünlü kahvaltılığı, damatların gerdek gecesi ziyafeti.
Hak ederek ikram edilen ünlü Gaziantep katmeri.
Ün, evet. Nasıl ya, nasıl yapılıyor bu? Bir yapılışını bize anlatır mısınız?
Efendim e, bu özel bir hamurdur. Yani, e, yani içinde bayağı bir sırrı olan bir şeydir hamur.
Tamam, sırrını istemiyoruz. O hamur bekletiliyor mu?
E, tamam. Evet, bu bekletiliyor. Yoğurduktan sonra yağın içerisinde dinlenerek beklenen bir hamur.
Ne, ne yağı bu?
Efendim bu mısır özü. Mısır özü yağı. Mısır özünde bekleyerekten e, kendini koruyor. E, çürümesini engelliyor.
Ne kadar bekliyor?
E, yirmi dört saat falan kalması gerekiyor. Yani bu hamurun içerisinde yirmi dört, yağın içerisinde yirmi dört saat falan kalması gerekiyor. Dinlenerek kendini bulması gerekiyor. Ve farkındaysanız açtıkça da böyle hamurda yırtılma yok. Ee,
E bunu iyice ne kadar açacak şimdi bunu?
e, şimdi biraz daha açacak.
Kenarlarını kesiyor.
Tabii kenarları, tabii kalın hamurları alıyor oradan.
Şey yani kopartıyor diyelim biz onu. Alıyor. Bir daha katlıyor.
<clears throat> Bir daha katlıyor.
Değil mi?
Evet.
O kalın hamur da kendiliğinden oradan kopuyor.
Kopuyor tabii, kendiliğinden kopuyor.
Yani baklavalık şeyle arasında bir fark var mı onun?
Ee, bayağı vardı. Baklava daha ince olur.
Daha ince, bundan da ince.
Daha ince olur. Bundan ince olur baklavalık hamur. Ee, kaymak olayı da geliyor.
Bu ne? Kaymak.
Kaymak dediğimiz bu kaymak e, sütten.
Bizim bildiğimiz kaymak değil, değil mi?
Hayır, bildiğimiz değil efendim. Bu süt ve irmikten yapılan bir kaymak. Onun da tabii özel bir tarifi vardır. O da önceden yani özel sütle, irmikle yapı, yapar ve hazırlarız.
İrmik ve sütle yapılan kaymak.
İrmikle sütle yapılan, evet. Yani çok sağlıklı bir ürün. Şimdi kaymak olayımız tamamlanmak üzere. Parça olarak satılacak.
Sonra onun üstüne şeker.
Şimdi önce fıstık.
Ha.
Da bu fıstık bizim kuşboku dediğimiz beyaz fıstık yani.
Boz, boz, boz fıstık.
Boz fıstık.
Ha.
Ya bu boz fıstığın özelliği nedir? İlk kırımdır. Yani fıstıkların içerisi dolmadan, kuru yemişlik olmadan.
Ağacın altına düşen mi bu?
Hayır, ilk kırım yani ilk koparılan fıstık. Yani şöyle bahsedelim. Şimdi bir ağaçta e, ne kadar mahsul veriyor? üç yüz kilo mahsul veriyor diyelim. İçi olaraktan, e, kuru yemişlik olaraktan. Bundan e, yüz kilo verir. Ama bunun fiyatı oldukça yüksektir. Yani şu anda kırk beş lira civarında olan bir fıstıktır biraz. Özel içi yani fıstık. Ve şimdi ustamız şekerini de attı. Ve şimdi kapatmaya geldi.
Şimdi katlıyoruz.
Evet, kapatıyor.
Bu buradan fırına mı gidiyor?
Evet, fırına, folyonun üzerine şey yapışmaması için, fırının tabanına yapışmaması için. Çünkü çok ince hamur olduğundan dolayı biraz yağ sürülür yapışmaması için. O yağ sürüldükten sonra
Evet, şimdi bu nefis katmeri fırına atalım. Biz aşağı gidip diğer yemeğimizin başına geçelim.
tamam. Memnuniyet efendim.